Severler, merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosu daha karşınızda arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar sizinle arkadaşlar. Oğlum bu arada oyun açık ekranda her neyse. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu tam arkadaşlar iki aksesuarlı arkadaşlar ve tam iki tane de yıldız gücüyle arkadaşlar oynayacağım. Supercell bu arada sürprize dolu. Valla bana bir, bir günde kaç tane lan? Bir, bir günde dört, iki aksesuar, iki tane de yıldız gücü verdi lan. Nasıl bir şey bana anlamadım ki. Her neyse arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ben bu ilk önce Bon tabii ki de roket bağlarında oynamak istiyorum.
It's go time. Move to the boombox groove.
Dur şöyle hemen. Ben bu hep roket bağlarını hak etmişim mesela.
Time to move to the boombox groove.
Bana bir Leon geliyor ya mesela, o Leon'dan beni direkt savuşturabilecek mesela. Ben alayım tamam. E şurada şu. Bir dakika. Abi oradan çıkmayacaksın sen değil mi? Çıkmazsın. Neden? Hadi çıksana. Çıkmayacak abi. Biliyorum ben ne yapacak onu. Abi bir tane roket yükleyeyim. Tamam. Allah. Gelme bana robot. Gelme be kardeşim. Ya koskoca map'te ben mi var kovalayacağım ya? Mesela biri bana gelsin direkt robotu ona salacağım. Ama abi yok böyle bir şey ya cidden. Ya bir bırak dur robot robot. Bak bir kere kullandım abi. İyi oldu da. Bunu kovalayacak ya. Şu şeyi de kovalayacak beni. Oğlum ne, ne biçim kovalayacak? Kovalamacı gibi. Gelme. Gelme. Ya sana kalsın. Abi git artık robot bak. Abi ben kullanmış oldum mu oldum yani. Hadi. Kaçmak için abi böyle anlarda çok robot bana kaldı ya, o sıkıntı oldu işte. Değilse o şey beni alamaz. Evet arkadaşlar ben bu aksesuarları hemen gibi sevdim yani. Kullanışlı bir aksesuar. Mesela bu aksesuarlar oyun akışını ve daha doğrusu böyle oyunun biraz da kaderini değiştirmiş oldu.
Time to move to the boombox groove.
Aşağı burada arkadaşlar yeni karakter Sprout arkadaşlar iki gün ve on dokuz saat arkadaşlar, yani on Nisan'da falan yeni güncelleme gelecek diyorlar yani. Evet. Ben ikinci aksesuarımı oynamak istiyorum ve Carl'ın arkadaşlar sıcak egzozuyla oynamak istiyorum.
So much ignorance, so little time.
Bu bu aksesuar bana hem biraz ilginç hem de biraz kullanışlı geldi.
Carl is my name. Geology is my game.
Mesela arkanızdan bir düşman geliyor ve siz zor durumdasınız. Mesela bu aksesuarı kullanarak biraz da kaçabilirsiniz.
The rocks speak to me.
Bir dakika. Mesela map, map'ler bana biraz, biraz daha iyi olmaya başlamış çünkü baksana mesela artık fazla şeyde bile bul göremiyorum ben mesela map'te. Ya dur tamam tamam dur. Sana kalsın. Gelme bana. Tamam. Tamam gelmedi. Sen şakasın abi cidden ne şakası? Hayır hayır hayır. Bir dakika. Bir dakika şurada bak kesin şurada. Abi zaten beni kimse bak şu videoda ben videoya girmediğimde herkes benimle uğraşmıyor ama nedense videoya girdiğimde herkes benimle uğraşıyor ya. Oğlum bir salın lan bir salın. Bir dakika. Abi bu. Tamam o, o sende. Dur. Rexas'ı kullanacağım. Abi. Abi ya al işte bak ya al işte bak bu benler hepsi benimle uğraşıyor ya. Oğlum yüküm yok diye var ya siz dua edin ya. Kasmadan abi bak. Bir dönüşünde var ya yargıda, yargıda atıyorum vallahi ben. Bak Jackie de var ya beş yüz bak beş yüz beş yüz kupa yaptım ama dört V beş yüz kupa yapabiliyoruz yani. Oradan pro olduğumu anlayın bence. Birinci alması lazım abi yalnız ya. Almazsa adam içimizden geçecek bak. Uğraşma ben onunla uğraşma onunla. Bak. Ya dedim abi bana ya. O ne bileyim abi bunlar oyun oynamıyor resmen ya. Bir kişi daha dinlemedi. Hepsi korktu kaçtı. Evet abi ben aksesuarımı tapmış oldum oldum buradan hadi lan bir yıldız gücü. Oğlum ne yıldız gücü lan yıldız güçleri bir. Her neyse arkadaşlar bir de ben kartal gözüyle oynamak istiyorum. Kartal gözü değil yani ben bu onun ben bu yıldız gücünü çok seviyorum mesela. Yani iki, iki yıldız gücü değil ama mesela ben çalıları maplerde daha çok kullanıyorum. Bunu mesela savaş topunda ise sersemleten mayınları daha çok kullanmasını seviyorum. Şu açıdan değil yani mesela bu yıldız gücü mesela noktada pusan düşmanınız var. Belli bir mesafeden sonra görebiliyor mesela onu. Bu arada ufaktan bir şeyler oluyor. Bir ping var galiba oyunda. Ama şu anda var şimdi evet. Baksana bak mermilerim biraz daha sonra gidiyor gibi geliyor. Abi başlayacağım ama robotuna. Sabahtan bir robotlar bana gelip duruyor. Dur lan başımdan. Oğlum git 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 git. Yeter abi tamam. Bak mesela bu işe yarayabiliyor. Bak mesela şu anda bir Oprimo'yu görmeseydim bu herif beni avlayabilirdi.
Mesela şu anda o kar gitti biraz. Oğlum gitsene kar. Hadi git al hadi. Hadi git Primo başından içinden geçecek oğlum. Nerede? <laughs> Abi cidden çok acımasız biri şu anda. Lan iyi tamam oğlum, tim olalım. Sabahtan beri başımın etini yedin. Tamam gidersin gidersin tamam. Bırak şimdi de. Herif sana doğru geliyor. Adam bu, bu işe yaramasını cidden çok beğeniyor. İşe yarayan bir gücü bence. Hele mesela bu çalılar bu maplerde yani tam işe yarayan bir yıldız gücü, tamam seni almıyor zaten, korkma. Bu arada ufak bende bir ping gibi bir şey var. Baksana mermilerin biraz daha sonra gidiyor. Biraz da biraz yavaşladım gibi sanki, bilmiyorum yani. Abi al işte bak, al işte bak. Arada. Abi sıkıştık abi, çok sıkıntılı. Tamam. Bu da sıkıntı yani. Evet, alışkınım bu tür şeylere. Benim herifler zaten yani on kişi gelir ya da beş kişi gelir. Ben bu video dışında ol, olan bir sefer gelir. Video dışında mesela bu tür şeyler çok az oluyor. Ve ben bu arada ateşi zaten alevli ateşi biliyorsunuz. Meteor ile bir kere denemek istiyorum. Hem aksesuarlar da yani güzel bence. Ya bu yani yıldız gücü olmanıza da pek fazla yani bir yıldız gücü oynayınca çok iyi bir oyuncu olmazsınız ya da noob'da bir oyuncu olmazsınız. Sadece mesela daha avantajlı olabilirsiniz mesela rakibinize karşı. Ben bunu atacağım. Hop. Abi gönderdim.
Sin dolor no hay gloria.
Ay ay ay.
¡Me muero!
Abi sen nereden geldin be birader? Bir fight oldun, herkes zaten gelir. Evet o kaldı, bir şey olmaz. Bu ama bu arada savaş topu da var ya, Primo'lu manyak kasıyorum ya. Primo cidden çok işe yarayan bir karakter savaş topu. Tam savaş topluk bir karakter.
For pain and for glory. Punch on punch.
Sanki böyle, böyle ufaktan bir ping gibi bir şey var da neden olduğunu ben de bilmiyorum yani. Bir dakika şunu alayım. Şunu da alayım. Tamam. üç, üç olayım yeter.
Sin dolor no hay gloria.
Kaçma kaçma gel buraya. Tamam tamam temiz yok. Tamam tamam. Tabii temiz. Bak. Mesela bu, bu herif çok zeki şu anda. Dur tamam lan, kovalama, dur dur. Dur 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 dur.
Sin dolor no hay gloria.
Abi sıkıştım, bu ne ya? Tamam tamam. Demiyorum da.
¡El campeón!
Ama o defa çıktı mı biz buradan toplarız.
Tamam tamam. Gel gelme gelme gelme. Gelme. Hay hay hay. Abi yeter ama artık ya cidden al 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 abi. Ben şunu açtı patladı bir türlü lan. Bir salın be birader. Böyle bir yirmi bir şey kullanamadım birader abi. Meteor hızını kullanamadım ya. Tamam hadi takıldık diye. Meteor hızını kullanmadılar. Ama nedense video içine giremiyorum. Nedense bana bir şey oluyor ya. Tamam. Ya ya oyun takılıyor ya da ping oluyor.
For pain and for glory!
Rex'ler var dört kişi oluyor.
Punch on punch!
Oğlum bu arada var ya on bin on bin altı yüz falan olacağız. Bayağı iyi yani. on bin yüz altmış falan olacağız işte tam. Şu an kupa bakmadım. Tamam ya da tamam tamam. Ben al sana kalsın robot al. Al sana hediye olsun.
Sin dolor, no hay gloria! Punch on punch!
Hadi beyler bak şunu bir gösterebileyim abi bak yeter. Evet çok güzel bak şu anda. Bu millet zaten benle uğraşmış yani bu oyunu. Mesela, mesela bu kendini zeki sanan robot var ya.
Face of Fury! The show must go on.
Hay hay hay. Onu ölmemek için bu kadar uğraştım yani bir salmadım ya birader ya cidden adam öldürüyor da. Ama şu meteor olduğundan bir kere kullanmak istiyorum yani.
Punch on punch!
Kolay gelsin kardeşim sana.
Sin dolor, no hay gloria!
Hemen bak.
Face of Fury!
Ama başlayayım da sabahtan bir robotlar bir kovalayıp duruyor. Aa, Tara şeyini kullan. Aksesuarını kullan lan Tara herkes bak görüyor ya.
Primo Punch!
Lan dur dur ya bir dur. Ama kullanabilirim bak gerçekten sesini yapabiliyorum ben. Merhaba. Mesela böyle kill alınabilir. Abi çok easy baş geçti yani çok. Kardeşim bak beni sıkıştırmayın. Bir de yüz kasayım mis gibi oynarım. Arkadaşlar umarım arkadaşlar videodan keyif almışsınız arkadaşlar. Bu tür videoların daha fazla gelmesi arkadaşlar. Videomu like atmayı arkadaşlar. Hala kanala arkadaşlar abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.